Ay maşallah. Arkadaşlar Çankırı'dan selamünaleyküm. Kapı kapı kümes kümes geziyoruz. Siz dostlarımıza en iyisi yakışır diyoruz. En iyilerini sizler için getiriyoruz. Arabamız da orada maşallah. Bagaj kutu dolu, kuş dolu arkadaşlar. Üçüncü kümesteyiz. Arkadaşlar efsane kuşlar getireceğiz Allah'ın izniyle inşallah. Valla şiddetli bir yağmur gözüküyor ama şansımıza şu an yağmur yok. Yağmur yokken de şöyle bir kaldıralım bakalım dedik. Hep başlamış. Hazıra yakın kuşlar arkadaşlar. Gene hazırlar da var. Çok uçuyor diye vaktim yok arkadaşlar. Daha üç dört tane daha kümes gezeceğiz inşallah. Dedim abi çok uçanları bırakmayalım. Araplar, alalar, gökler, bozlar, bozdumanlar, yanar dönerler, yavrular, uçumunu almış yavrular, uçacak yavrular. Bakın böyle şu Araplar güzel başlamış. İyi de takla tutuyor, iyi de sünüyorlar. Arap sevenler için getireceğiz Araplarımızı. Bir kardeşi de yerde arkadaşlar, o da aynı şekilde. Çankırı'dayız abiler, Çankırı. Takipte kalın beyler. Nasip olursa akşam canlı yayınımız var YouTube kanalımızdan. Gene efsane bir yayınla karşınızda olacağız. Vallahi arkadaşlar şu Arapları kim alırsa bak bak yemin ederim yedi sekiz takla on takla nasıl yürüyor hayvan. Kim alırsa güle güle uçursun inşallah. Alacağız kuşlarımızı. Gel oğlum gel aslanım benim. Böyle şu Araplar bakın. Çok iyiler. İki tane var hazıra yakın, bir tane var havada başlamış. Bakın beyler gökler gökbenekliler. Takipte kalan kazansın diyoruz.
Hay senin canını yerim. Aynı şekilde arkadaşlar İsmail Pak'ın kuşlarından da getireceğiz. İsmail amcanın dumanlı kirli, dumanlı akkuyruklar. Yine burada var. Bakın böyle şu gökte gene bol takla tutuyor. Arkadaşlar abilerimizin burada tarla tapan işleri başladığı için artık kuşlara bakamıyorlar. Haftada bir iki gün emin dışarıya çıkartırsa çıkartıyoruz, yoksa diyor hep tarladayız diyor. Vallahi sabah sekizde geldik, tarlaya gideceğiz dediler. Erken gel dediler. Güzel alalar getireceğiz, bilginiz olsun. Güzel Araplar var. Güzel yanar dönerler var, efsane. Mehmet Ali merhaba kardeşim. Ne yaptı baban, kalktı mı Mehmet Ali? Çay koysun geleceğim. Şaka diyorum, çaya gerek yok da az bir işim kaldı burada. Bir yarım saat bir saate babanın yanına geleceğim. Beyler vallahi uçumu falan hayvanı çok güzel. Bak tavsiye edeceğim kuşlardan onlar Araplar. Gene güzel bozlar falan var. Boz benekler var, aldık kutuda. Arabaya gideceğim de kutulara, köpeklerden gidemiyorum ki. Vallahi adam yer köpekler. üç dört tane köpek var. Daha duman edecekler. Vallahi yükseldi ha. Atmaca batmaca gelmese bari. üç dört tane atmaca da vermişler. Daha içeride de var arkadaşlar da. Çok uçuyor dedi, çıkarttırmadık. Böyle. Ömer, Ömer abi günaydın günaydın, ne günaydın abi. Sabah altıda yollara düştük. Sabah yola düştük. Halil abi aleykümselam, hoş geldin Halil abi, teşekkür ediyorum. Çankırı'dayız abi. Akşama yayın yapacağız. Efsane kuşlar almaya geldik. Takipte kalan kazanacak dostlar. Hadi lan bir gel oyna da. Ay maşallah. Beyler bir de kuşlar antrenmansız. Tarla taban işlerinden dolayı kuşlar kapıya da çıkmıyor artık diyor. Haftada bir iki gün çıkartıyoruz diyor. Onda da muhakkak diyor bir iki kuşu kaybediyoruz diyor. Atmacaya veriyoruz diyor. Çatıda kalıyor diyor. Kedi alıyor diyor. Köpekler var ama boş bırakamıyorlar. Hep bağlı. Boş bıraksa adam yerler.
Beyler yayını kapatacağım. Ömür abi alalar güzel abi. E, güzel alalar var. İnşallah bakalım alacağız. Takipte kal. Boz alalar var. Kirli alalar var. Güzel kuşlar var yani. Akşam yayın yapacağız. Takipte kalın dostlar. Herkese hayırlı günler diliyorum. Gene WhatsApp durumumuzdan da